Kadar uzun da sürebiliyor. Gerekli dilim sayısına bağlı olarak ve lazerle sertleştiriyor. Lazerle sertleştirilen ürün her bir 50 mikron katmanla aşağıya aşağı. Üniversitemiz Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Laboratuvarımızda ileri seramik eklemeli imalat cihazımız bulunmakta. Bu cihaz geleneksel yöntemlerle üretilemeyecek kadar karmaşık şekilli parçaların üretimine imkan tanımaktadır. Örneğin kullanılan endüstriyel seramikler alümina, zirkonya, alüminyum nitrür, silisyum nitrür gibi oldukça teknolojik seramiklerden hidroksiapatit, trikalsiyum fosfat gibi biyomedikal uygulamalarda kullanılan seramiklere kadar oldukça geniş yelpazede üretim imkanı bulunmaktadır. İleri seramik yazıcıyla üretilebilecek parçalar birçok endüstriyel uygulamada kullanılabilir. Örneğin savunma sanayinde, döküm maşalarında kullanılabilir, elektronik bileşen olarak kullanılabilir, otomotiv sektöründe makine parçası olarak kullanılabilecek komponentler üretilebilir. Veya en önemli uygulamalarından biri biyomedikal uygulamalar. Örneğin hastaya özel ortopedik implantlar, kafatası implantları basılabilir. Veyahut diş hekimliğinde kullanılabilecek diş implantları, diş üyeleri yine bu cihazımızda üretilebilmekte. İleri seramik eklemeli imalat cihazı ülkemizde üniversite bazında sadece bizde bulunmakta ve bir savunma sanayi şirketi yeni cihaz, benzer bir cihaz onlarda da var. Başka herhangi bir üniversitede yok. İleri seramik yazıcıların medikal alanda kullanımıyla kişiye özel implantlar direkt hastaların kullanımına erişilebilecek düzeye gelebilecektir. Genel olarak bu cihazın çalışma prensibi basmayı istediğimiz parçanın çizimiyle başlıyor. Daha sonra parçayı bir SolidWorks tarzı bir çizim programıyla hazırladıktan sonra cihazın yazılımına koyuyoruz. Ve orada gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra cihaz parçayı basıyor. Ham maddeyi şu anda hazır olarak kullanıyoruz ama ham madde üretimiyle ilgili çalışmalarımız da bir yandan devam ediyor. Üniversitemiz lisansüstü savunma teknolojileri programında cihaz kullanılarak öğrencilere bu cihazın eğitimi de verilmekte. Aynı zamanda öğrenciler cihaz üzerinden test çalışmalarını da gerçekleştirebilme imkanı bulmakta. Aynı zamanda üniversite sanayi işbirliği kapsamında bu cihazla alakalı olarak çeşitli savunma sanayi firmalarıyla bizim ortak projelerimiz üzerinde de çalışmalarımız devam etmekte.
Çok İlklerden veyahut ilk yaptığımızda metalken en büyük arasında geçiyor. Use to.